Faşistlerden hesap lafla sorulmaz. Bize hesapları namlular sorar.
Size bir söz vermiştim yoldaşlarım.
Evet arkadaşlar.
Elazığ'da.
Buyur ablacığım.
O sözleriniz hep yüreğimde durmuyor. Mümkün olduğu kadar, gücümün yettiği kadar. Aynı sesinize ses katıyorum. Aynı yolunuza yol katıyorum. Sanmayın ki biz öldük. Öldü diyenler öldü. Öldürdük diyenler öldü. Siz yaşıyorsunuz. Hepimizin yüreğinde yaşayacaksınız. Ebediyet. Ölmeyeceksiniz. Devrimciye ölüm yok. Öldürdük diyenler her gün o korkuyla yatıp yatıp kalkıyorlar. İnanın ki onlar çoktan öldü, toz oldu gitti. Siz yaşıyorsunuz. Siz varsınız. Siz lidersiniz. Siz bizim kardeşlerimiz, çocuklarımızsınız. İyi ki vardınız. İyi ki bu yolu açtınız. İyi ki peşine bizi düşürdünüz. İyi ki bir çığırdı. İyi ki bir çığlıktı. Öpüyorum hepinizi, bütün devrimcileri.
Anaların öfkesi katilleri boğacak. Anaların öfkesi katilleri boğacak.